3 haftadan uzun süren öksürüklerde göğüs hastalıkları uzman görüşü almak gerekir. Öksürük, günlük yaşamı aksatan boyuta gelmişse ve beraberinde başka belirtiler gösteriyorsa mutlaka bir doktora gitmek gerekir. Geçmeyen öksürükte doktora başvurulmada gecikilmemesi gereken durumlardan bazıları ise şunlardır. Her geçen gün daha da kötüleşen ve hızlanan bir öksürük varsa ve göğüs ağrısı başladıysa, yorgunluk ve bitkinlik hissediliyorsa, açıklanmayan kilo kaybı oluyorsa, boynun alt tarafında şişme ve ağrı varsa ve nefes alışverişlerde zorlanma yaşanıyorsa, ateş ve gece terlemeleri oluyor ve uyku problemi yaratıyorsa, bilinç bulanıklığı yaşanıyorsa, vücudun bağışıklık sistemi düşmüşse uzman bir doktora görünmek gerekmektedir. Geçmeyen öksürük, kişilerin zaman zaman günlük hayatını aksatan bir hal alabilir. Geçmeyen öksürük için yapılması gerekenlerin başında şüphesiz bir sağlık kuruluşuna başvurmak gelir. Burada yapılacak doktor muayenesi ve gerekli tetkiklerin ardından size önerilen tedaviyi alabilirsiniz. Ancak geçmeyen öksürük, medikal tedaviye ek olarak evde uygulanabilecek bazı yöntemler ve yaşam tarzı değişiklikleriyle de iyileşebilir. Genel olarak geçmeyen öksürük ve balgam nasıl geçer sorusunun bazı cevapları ise şunlardır. Bol su içerek boğazı nemli tutmak ve mukusu yumuşatmak, geniz akıntısını önlemek için yatarken yüksek yastık kullanmak, balgamı söktürmek ve boğazı rahatlatmak için karbonatlı tuzlu su çalkalaması yapmak, sigara dumanı, kirli hava veya klimalı ortamlardan kaçınmak, deterjan, toz, küf gibi alerjenlerden uzak durmak, öksürüğü rahatlatan ve boğazı temizlemek için bitki çaylarına bal ve zencefil katmak, burnu açık tutmak ve kurumasını engellemek için deniz suyu spreyleri kullanmak, özellikle yatılan odada hava nemlendirici cihaz bulundurmak.